Arkadaşlar herkese merhaba. Lightroom tüyoları videosuna hoş geldiniz. Bu videoda tam 13 adet farklı tüyoyu bir arada göreceğiz. Tüyoları videolar içinde değil de tek başına bir video halinde topladım. Bunun nedeni tüyoların videolar içinde kaybolmamasıydı. Çünkü bazen tamamını izlemiyoruz yani videoların. Arada kaynayabilir diye hepsini tek videoda topladım. O yüzden bunu baştan sona izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü işinize yarayacak çok ciddi ve güzel tüyolar var. İsterseniz ilk tüyomuzla başlayalım. Hemen Lightroom programına geçiyorum. Birinci tüyomuz aslında daha önce de bahsettiğim bir durumun bir üst versiyonu gibi bir şey. Örneğin bu fotoğrafları biz düzenlemiştik. İki tane fotoğraf düzenledik diyelim. Biz bunu ben Lightroom'da düzenledim fakat Lightroom kullanmayan bir arkadaşıma aktarmak istiyorsam yapacağımız şey şu demiştik. Export, export to DNG. Yani ben bunu DNG olarak dışarı aktardığımda buradaki yaptığım değişiklikleri, hatta buradaki snapshotları bile koruduğunu, istediği her aşama history panelini de koruduğunu dönebileceğini söylemiştik. Fakat bunun bir alternatif yolu daha var. Hani böyle yapmak istemiyorsanız veya DNG olarak göndermek istemiyorsanız yapmanız gereken şey şu. Fotoğrafınızı açın. Bakın şu an biz bir NEF dosyasındayız. Hemen sağ tuş yapıyorum. Klasörde göster diyorum. Bakın hiç XMP dosyası yok. Yani bu aslında biz değişiklik yaptık. Fakat Lightroom XMP dosyası oluşturmamış. Yani buna gömmemiş veya ilgili dosyayı yanına oluşturmamış diyebiliriz. Bakın çift tıklıyorum ve açıyorum. Bakın hiçbir değişiklik yok. Fotoğrafın orijinal hali. Bunu şöyle yaparsanız Lightroom aktifken klavyeden bizim bildiğimiz Ctrl-S, Ctrl Samsung kısa yoluna bastığınızda Develop modülündeyken, çünkü Develop'ta değişiklik yapıyoruz. Ctrl-S kısa yoluna bastığınızda bunu kaydedeyim mi diye soruyor. Kaydet dediğinizde hani bu fotoğrafın orijinalini bozmuyor. Sadece RAW dosyasındaki o XMP dosyasını oluşturuyor. Bakın tekrar geliyorum. Bakın 2987, 2987 ile ilgili XMP dosyasını oluşturmuş. Yani bu şu demek. Fotoğrafınızı DNG'ye çevirmeden de arkadaşınıza aktarabilirsiniz anlamı taşıyor. Şimdi çift tıklıyorum, açıyorum. Bakın burada Lightroom'da yaptığım değişiklikler XMP dosyası yanında olduğu için şu an açtığımda gözüküyor. Bakın burada yaptığım snapshotlar dahi duruyor. Buradan fotoğraf orijinaline döndürmek isterseniz hemen buraya tıklayın. Camera Raw Default derseniz fotoğrafın orijinaline dönecektir. Şimdi Tekrar Library modülüne dönüyorum. Örneğin şu fotoğraf. Develop modülündeyim. Bu fotoğrafta bakın DNG formatında bir fotoğraf. Buna Show in Finder diyorum. Yani klasörde göster diyorum. DNG de bakın zaten burada gözüküyor. Buna da Ctrl S dediğimde Lightroom'da yaptığım değişiklikleri bakın şu an tekrar Show in Finder diyorum. Şimdi çift tıklayıp açıyorum. Aynı şekilde gözüküyor. Yani iki farklı yöntemin ikincisini görmüş olduk. İsterseniz sağ tuş yapıp Export to DNG deyin. İsterseniz Ctrl S yaparak RAW dosyaları, NEF, CR2 gibi RAW dosyalarında XMP dosyası oluştursun Lightroom sizin adınıza. Ya da DNG'ye gömülü bir şekilde yapsın. Nasıl isterseniz istediğiniz gibi arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bugünkü ikinci tüyomuz ise şu. Klavyeden L tuşuna bastığınızda, yani Lüleburgaz'ın L'sine bastığınızda ortadaki görüntüleme alanı dışında kalan alanların parlaklığı değişir. Yani Lightroom'da bu lights, ışıkları açma kapama anlamına geliyor. Bakın birinci kez L'ye bastım, ikinci kez basıyorum ve üçüncü de geri dönüyor. Bu şu işe yarıyor. Dikkatinizi dağıtmadan Library ve Develop modülünde yapacağınız işlere odaklanmanızı sağlıyor. Örneğin şu, şu, şu gibi fotoğraflar arasında seçim yapmam gerekti. Buradan fotoğraf karşılaştırmaya geldim. Bakın şu an dikkatim dağılıyor. Hemen klavyeden L tuşuna basıyorum. Bakın panelleri gizlemiyor. Sadece bu fotoğraf alanları dışındaki alanlara siyahlık veriyor veya ışıkları kapatıyor da diyebiliriz. Tekrar L'ye basıyorum. Şu an buradan özgürce diyorum ki şu fotoğraf olmasın, bu fotoğraf olmasın veya çift tıklayıp büyütebiliyorum. Tekrar çift tıklayıp geri döneyim. İşte şu fotoğraf olmasın gibi kullanabilirsiniz. Tekrar L'ye bastığımda geri dönüyorum. Develop modülünde ise bize yararı şu. Örneğin şu fotoğrafı düzenlerken hatırlarsanız kırpmada işte düzenlemiştik fakat yamuk olmuştu. Tekrar kırpma yapmıştık. Şimdi kırpma modülü aktif veya aktif olmasına gerek yok. L'ye basabilirsiniz. Kırpma modülü aktifken L'ye basıyorum. Bakın kırpma modülü aktifken sol üstte sağ üstte kırpma alanı dışında kalan alanları da gösteriyor. Bu benim dikkatimi dağıttığı için ilk fotoğrafı düzenlerken örneğin tam düz yapamamıştık. Şimdi L'ye bastığımda bakın kırpma alanı içerisinde kalan alanlar dışındaki fotoğrafı da gizliyor. Bunu şimdi buradan istediğiniz gibi işte düzenleyebilirsiniz. İşte kırpmanızı daha doğru yapabilirsiniz.
Develop diyorum. Kırpmayı aktif hale getiriyorum. L'ye basıyorum. Örneğin bu şekilde hani daha az dikkat dağıtıcı şekilde kırpma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Tamam dediğimde aktif olmuş olacak. Bugünkü üçüncü tüyomuz ise şu. Biz Tab tuşuna bastığımızda bakın sağ ve soldaki kulakçıkların veya barların gizleneceğini öğrenmiştik. Fakat burada ben mouse'umu sağ üstüne getirdiğimde bunlar otomatik olarak gözüküyor. Bu bazen hani eliniz buraya yanlışlıkla geldiğinde biraz sinir bozucu olabiliyor. Siz bunların siz tıkladığınız anda gözükmesini istiyorsanız bakın şöyle güzel bir tüyosu var. Sağ tuş yapın. Bakın otomatik gizle ve göster aktif. Onun yerine manuel yaparsanız siz şimdi burada bakın sağ tarafa geliyorum. Üstüne gelsem dahi gözükmüyor. Ama sol tarafa geliyorum, gözüküyor. Bunu da manuel yaparsanız bu işi otomatik göster gizle yerine manuele almış olursunuz. Bu da fotoğraf düzenlerken aklınızda bulunması gereken güzel tüyolardan biriydi. Dördüncü tüyomuz ise yine sağ ve soldaki barlarla ilgili. Örneğin biz buradaki aşağı açılır menüleri, bakın aşağı açılır menü aktif hale getirdiğimde hepsi birlikte açılabiliyor. Ama bazen bunların hepsinin açılması özellikle şu sağ tarafta hani tek tek kapatmanız gerekiyor daha derli toplu bir şey olsun diye. Onun yerine şöyle bir kısa yolu var, güzelliği var. Alt tuşuna basılı tutup herhangi bir açılır menüye tıkladığınızda o açılır menü dışında kalan tüm menüleri kapatıyor. Yani tek tek yapmanıza gerek kalmadan kapatıyor ve artık şuna imkan veriyor. Örneğin Basic'e tıkladığımda sadece Basic menüsü aktif. Hani Basic aktifken Curves menüsüne tıkladığımda Basic'i kapatıyor. Yani tamamını açılır şekilde değil de tek tek çalışmanıza imkan veriyor. Örneğin burada bakın preset açılıyor vesaire açılıyor. Biraz karışık olabiliyor. Halbuki bir tanesi işime kullanacağım aktif olsa daha iyi olacak. Bunun için örneğin alt tuşuna basılı tutuyorken Snapshot'a bir kez tıklıyorum. Snapshot dışındakileri gizliyor ve ikinci olarak da artık tek menünün aktif olacağı şekle dönüyor. Bu da derli toplu çalışırken oldukça işinize yarayacak tüyolardan biri. Beşinci tüyomuz ise mouse kullanmadan library ve develop modülü arasında gezinti yapmak. Bunu da aslında benim sık kullandığım kısa yollardan biri. Bunu da öğrenmenizi tavsiye ederim. G'ye bastığınızda yani Gelibolu'ya library modülünün grid view görünümüne gider.
D'ye bastığınızda ise direkt Develop modülüne gider. Hani G ve D tuşlarınızı, yani Gelibolu ve Denizli tuşlarınızı aklında tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu çok hızlı bir şekilde G'ye bastığınızda Library modülünün Grid View görünümlü haline giderken D'ye bastığınızda otomatik olarak Develop modülüne gidiyor. Bakın şu fotoğrafı seçtim. D'ye basıyorum. Hemen Develop yani geliştirme düzenleme bölümüne gidiyor. Altıncı tüyomuz ise yine crop aracıyla ilgili. Bakın crop aracına tıkladığımızda bize bir kılavuz çizgiler içeren şeyler gösteriyor. Çizgileri gösteriyor. Klavyeden O tuşuna bastığınızda, bunu çoğumuz bilmiyoruz. O tuşuna bastığınızda bunların farklı kılavuz çizgilerine dönüşüyor. Örneğin altın oranlar, 1/3, 3'ler vesaire vesaire gibi. Ayrıca size tavsiyem yine bu crop'la uğraşırken ve kılavuz çizgileriyle uğraşırken de klavyeden L tuşuna basarak daha etkin bir şekilde fotoğrafınızı kırpabilirsiniz. Örneğin bir de şöyle de bir şey olarak kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Örneğin birine fotoğraf paylaşırken paylaşmayı veya çalınmasını engellemek için şu şekilde ekran alıntısı alarak da arkadaşınızla paylaşabilirsiniz. Günün 7. tüyosu ise yine oldukça işe yarayan cinsten. Örneğin biz bu fotoğrafta yaptığımız değişikliklerle şu fotoğrafta yaptığımız değişiklikleri senkronize etmek istediğimizde buradan bu fotoğrafı seçip işte senkronize tuşuna basarak buradan nelerin senkronize edileceğini seçmemiz gerektiğini öğrenmiştik. Fakat bunun bir alternatif daha yolu var. Aslında bu biraz daha kullanışlı diyebilirim. Daha kolayıma geliyor benim. Örneğin ben bu fotoğrafta yaptığım değişiklikleri sağ tuş yapıyorum. Bakın burada Develop Settings var. Yani Develop Settings'te yaptığım değişiklikleri üstüne geliyorum. Copy Settings diyorum. Yani Develop modülünde yaptığım değişiklikleri kopyala diyorum. Bana diyor ki nelerin kopyalanmasını istiyorsun diyor. Burada fotoğrafa özel olabilecek kırpma, işte lokal ayarlar, örneğin başka var mı? Haricindeki her şeyi seçebilirsiniz. İşte kırpmayı da kaldırdım. Bunlar fotoğrafa özeldir. Fotoğraftan fotoğrafa değişir. Bunları copy dediğimde gelip buradan bu fotoğrafın üstüne tekrar sağ tuş yapıyorum. Develop, yapıştır dediğimde otomatikman yapıştıracaktır. Ctrl Z yaparak geri alabilirsiniz. Veya birden fazla fotoğrafı seçerek de Develop Settings ve yapıştır diyebilirsiniz. Bir diğer nokta da Develop Settings bir önceki yaptığınız ayarlardan yapıştır diye bir seçenek var. Bunu da kullanabilirsiniz. Yani Develop Settings'te veya Library modülünde metadatalarda, yani fotoğrafın bilgileri kısmında yapacağınız değişiklikleri senkronize etmeden de copy paste yöntemiyle de diğer fotoğraflara aktarabilirsiniz. Kafa karışıklığı yaratan diğer bir tüyo da Before After tuşu. Develop modülündeyken bakın Before After, yani bir fotoğrafın öncesi ve sonrası görüntüleri arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Fakat bu bazen kafa karıştırıcı bir şekilde olabiliyor. Bakın üstte yazıyor. Bir fotoğrafın öncesi sonrası. Sonrası bu fotoğrafta en son yaptığımız hali anlamını teşkil ediyor veya şuradan seçtiğimiz hali. Yani en son şu tekil görünümde neyse sonrası da bu. Buradan sonrasını değiştirebiliyorsunuz. Bakın bu buna etki etmez. Hani buradaki tekil görünüme etki ediyor. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Fakat ben burada fotoğrafın bu haliyle değil de örneğin E3'de yaptığım değişiklik veya E1'de yaptığım değişiklik haliyle görmek istiyorsam şöyle yapıyorsunuz. Örneğin E1'in üstüne geliyorsunuz. Copy Snapshot Settings to Before. Yani önceki halinin şeylerini buraya kopyalayabiliyorsunuz. Veya örneğin şurada bakın şöyle bir şey yapalım. Farklı bir fotoğrafa geçeyim. Örneğin sonrasının bunu olmasını istiyorum. Bakın buradan en son şu tekil görünümde neyse sonrası bu olur. Sonrası bu olsun varsayalım. Before after yapacağım. Ben bunun bu siyah beyaz hali değil de resetlenmiş halinin haliyle öncesi sonrası yapmak istiyorum. O yüzden buraya geliyorum. Sağ tuş yapıyorum. Copy snapshot to before diyorum. Bakın reset halini öncesine alıyor. Fotoğrafın en son halinde after alıyor. Burada bir diğer güzel nokta, buradan istediğiniz history panelinden, hani sadece snapshotlardan değil, belki snapshot almayı unuttunuz. History panelinden istediğiniz aşamayı before yapabilirsiniz. Örneğin işte diyelim ki şu halini yine sağ tuş yapın. Copy history to before. Buna tıkladığınızda fotoğrafın bu halini alacaktır. Bir diğer güzel nokta, bu da pek bilinmeyen tüyolardan biri. History panelindeyken istediğiniz bir aşamayı buradan sürükleyip bıraktığınızda bakın artı çıkıyor. Bu aşamanın herhangi birini buradan öncesi sonrası yapabilirsiniz. Bir diğer güzel kullanım, devam edeyim tekrar. Şu an örneğin bunu da before yapayım. Şu an sonrası ve öncesi aynı oldu. Bunun nedeni de şu. Yani kullanım nedeni şu. Buradan sonrasında değişiklik yaptığında hani şu halinin göz önünde bulundurarak çok patladı, çok açtım gibi derde kapılmadan bunu bu şekilde de editleyebilirsiniz. Örneğin böyle yaptınız. Buna da dediniz ki işte black and white 3 dediniz mesela. Bu şekilde de çalışabilirsiniz. Tekrar öncesi sonrası yapıyorum. Dediğim gibi son halini buradan istediğiniz gibi editleyebiliyorsunuz.
Bu arada bunun görünümü de değiştirebiliyorsunuz öncesi sonrası. Bakın tıklayın. İşte before after sol ve sağa bölerek yaptı. Hatta şöyle yapalım, daha rahat anlaşılsın bu. Bir tanesinin görünümünü reset yapalım. Buraya tıkladığımda istediğim görüntüyü görüntüleme şeklini yapabiliyorum. Yine burada L tuşuna basarak bundan destek alabilirsiniz. Hani çok daha güzel bir görüntüleme seçeneği sunuyor. Ayrıca buradan ekran alıntısı araçlarıyla bir fotoğrafınızın öncesi ve sonrasını paylaşacaksınız. Hani Photoshop'ta yan yana koyayım vesaire yapayım demeye gerek kalmadan buradan örneğin ben şöyle yapıyorum. Şuradan tekrar yapayım. Buradan bunun gibi bir araçla fotoğrafınızın öncesi sonrası arasında ekran alıntısı yapabilirsiniz. Çok kolay ve basit bir şekilde. Hem çalışma düzeninizde fotoğraflar üstünde oynarken dengeli bir şekilde yapmanıza, hem daha sonra karşılaştırma yapmanıza, hem de fotoğraflarınızı internette paylaşırken öncesi sonrası yapmanıza yarayan çok çok güzel bir özellik. Bu tüyo eminim birçoğumuz için hayat kurtarıcı olacaktır. 9. tüyomuz ise buradaki daha önce kullandığımız patlayan alanları göster, yani clipping özelliği. Bunun klavye kısa yolu. Klavyeden J jandarma tuşuna bastığınızda patlayan alanları veya simsiyah olan alanları bize gösterecektir. Hani buradan gelip tek tek seçmek yerine hızlı bir kısa yol olarak klavyeden J jandarma tuşunu kullanabilirsiniz. 10. tüyomuz ise yine bununla bağlantılı olarak biz ne demiştik? Örneğin bir fotoğrafta whites'ı artırırken, whites slider'ın veya blacks slider'ın artırırken alt tuşuna basılı tutarak artırdığımızda bize patlayan alanları, yani bilginin artık olmadığı alanları veya simsiyah alanları gösteriyor demiştik. Burada benim bununla ilgili tüyo şu. Bu sadece whites ve blacks ile ilgili çalışmıyor. Örneğin alt tuşuna basılı tutarak exposure'ı artırdığınızda da size aynı bilgiyi veriyor. Yani kısaca fotoğrafın pozlaması ile ilgili olan exposure, highlights, shadows, whites, blacks gibi tüm pozlama sliderlarında bu alt tuşu çalışıyor. İster alt, yani whites'ta kullanın, ister exposure'da kullanın. Nerede kullanırsanız kullanın. Alt tuşu bunların tamamında çalışır. Bir diğer son olarak söylemek istediğim nokta, Örneğin ben şu an alt tuşuna basılı tutarak exposure'ı artıracağım. Bakın şu an simsiyah bir ekran var. Bu şu demek. Bu fotoğrafta patlayan bir alan yok. Şu an artırmaya başladığımda bakın hemen kırmızılar çıkmaya başladı. Bu o alanın patladığını gösteriyor. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Zaten söylemiştik. Fakat üstte ise mavi çıktı. Bunun anlamı şu. Patlayan alanların renk skalası hakkında da size bilgi veriyor. Hani konumu hakkında bilgi verirken aynı zamanda hangi renk tonlarının patladığını da söylüyor. Üst taraf gökyüzü mavi olduğu için patlayan alanların yerini görüyoruz. Hem de hangi renk aralığında olduğunu görüyoruz. Örneğin şurada çok yoğun bir sarı ve kırmızı yoğunluğu olduğu için hemen onu da görebiliyoruz. Buradan bakın zaten histogramda da bunu görebiliyoruz. Bakın maviler şu an sağa kaydıracağım. Patlamaya başladığında gözükecek. Bakın görüyorsunuz. Alt tuşuna bastığınızda o alanın mavi olduğunu görebiliyoruz. Yani buradaki renkler, şu renkler şey için verilmemiş. Mantıklı bir şekilde kurgulanmış. Bu da dikkat etmeniz, göz önünde bulundurmanız gereken bir diğer tüyo. 11. tüyomuz toplu bir şekilde ilgili modülün klavye kısa yollarını göstermek üzerine kurulu. Belki Lightroom'da onlarca yüzlerce kısa yol var ama biz bundan yaklaşık 10-15 tanesini kullanıyoruz. Fakat eğer isterseniz ki hani ben Develop modülü hakkında tüm kısa yolları görmek istiyorum şeklinde bir düşünceniz varsa buradan yardım menüsü altında bakın Develop modülünün kısa yollarını göster diye bir seçenek var. Klavyeden CTRL ve slash tuşu bu. Buna bastığınızda sadece Develop modülüne ait kısa yolları görürsünüz. Örneğin Library modülüne gidelim. Yine aynı kısa yolu izlediğimizde bunu klavyeden de yapabilirsiniz. Buna yardım menüsünde buraya tıkladığınızda bu sefer sadece Library menüsüyle ilgili bakın CTRL F, Shift Tab'lar, Tab'lar vesaire gibi tüm kısa yolları bu şekilde her modül için ayrı ayrı ve toplu bir şekilde görebilirsiniz. Böylece unuttuğunuz kısa yolları hemen buradan kısa bir göz atma işlemi yapabilirsiniz. 12. Tüyomuz ise şu. Bakın burada Quick Collection var. Bu hani bunu ilk videoları anlatırken de buna daha sonra geleceğimi söylemiştim. Quick Collection şu işe yarıyor. Siliyorum. Örneğin fotoğrafları yüklüyorsunuz. 100 tane fotoğraf yüklediniz. İçinden hızlı bir şekilde koleksiyon veya aklınızda tutmanız gereken bir fotoğraf var. Hani bu fotoğrafı mutlaka düzenlemeliyim vesaire vesaire. Yani Buna hızlı bir şekilde klavyeden örneğin şu fotoğraf B tuşuna bastığınızda burada koleksiyonlar oluşturmaya vaktiniz yok veya daha sonra oluşturacaksınız. Bunu hızlı koleksiyona atıyor. Yani aslında binlerce fotoğraf üstünde bir fotoğrafın üstüne çizgi koymak veya işaret atmak gibi bir şey bu. Geliyorsunuz mesela hiçbir kriter olmadan buna da B tuşuna bastığınızda bakın koleksiyonu ekledi. Quick Collection bir tanedir ve bir kriteri yoktur. Buna da gelirsiniz, dersiniz ki bu. Hani unutmayayım, üstüne çizik atayım dediğiniz fotoğrafları buradan Quick Collection'a koyabilirsiniz. Veya bu küçük resimler üstündeyken bakın şu fotoğrafın üstlerinde her fotoğraf için bir şey var. Buna tıkladığınızda bu fotoğrafı bakın tık tık artıyor burası. Basıyorum, artıyor veya çıkartıyorum. Quick Collection'a atıyor. Ya klavyeden B tuşu ya da bunlara tıklayarak bunu yapabiliyorsunuz. Quick koleksiyonunuzu temizlemek için buradan sağ tuş yapıp sil dediğinizde Quick koleksiyon temizliyor. Tabii ki fotoğraflar silinmiyor. Hani bunu artık söylememe gerek yok. 13. ve son tüyosu CTRL-F kısa yolu. CTRL-F kısa yolu her programda neredeyse arama için kullanılır. CTRL-F tuşuna bastığımda bakın Library menüsündeyken, Grid View'deyken bana bir text açıldı. Bu şu demek. Benim buraya yazdığım örneğin UGR veya ne diyeyim işte 2366 gibi şeyleri buradaki fotoğraflar içinde arıyor. Veya nokta DNG dersem bana sadece DNG fotoğrafları gösteriyor. Hani buradan ne yazarsanız onu arıyor. Buradan bakın text ile arama var. Hani aradığınız bir fotoğraf. Müşteriniz dedi ki işte 2336 numaralı fotoğrafı bul. Library modülündeyken bunu bulmak için Lightroom'da bu fotoğrafı bulmak için CTRL-F yapıp Library modülündeyken bu numarayı yazdığınızda fotoğrafı otomatik olarak bulacaktır. Örneğin 5265. 5265. Bakın 5265 ile ilgili bana fotoğrafları gösteriyor. Veya burada bakın özellikler seçeneği var. Burada diyorsunuz ki işte bana 5 yıldız ve daha büyük olanları göster. Bana hani binlerce fotoğraf arasından işte kırmızı olanları göster, kırmızı bayraklıları göster, kırmızı etiketleri göster diyebiliyorsunuz. Metadata'dan ise bakın burada işte Nikon D800 ile işte 85 milim 1.4 ile çekilmiş bana fotoğrafları göster diyebilirsiniz. Lightroom import ederken tüm metadata bilgilerini aldığı için bu da inanılmaz güzel bir özellik. Hani buradan lenslerin karşılaştırmasını yapabilir. Buna göre internette hani ben 85 milim 1.4'te şunları çektim, bunun kalitesi budur gibi şeylere de bakabilirsiniz. Buradan none dediğinizde artık bu deaktif oluyor.
Yani arama menüsü kapanmış oluyor. Bugün sizlerle birlikte tam 13 adet Lightroom tüyosu öğrendik. Umarım faydalı olmuştur. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.